Rüyada nalbant görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nalbant görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada nalbant görmek. Nalbant hayvan nallayanı görmek, gayret ve himmet ehli insana, nalbantın kendi ayaklarını nallaması bunu gören kimse için yolculuğa, işlerinde gayret göstermeye delalet eder. Rüyada bir nalbant görmek, çok iyi haberlerin geleceğini müjdeler. Rüyasında bir nalbant. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.